Götü de böyle koltuğun ucuna veriyor.
Burada Bas hadi yürü amına koyayım.
Basıyorum.
O kadar basma.
Yavaş yavaş yavaş.
Sakin. Allah. Tamam. <laughs> Tamam. Dur dur. Dur dur.
O kadar da basma.
Hayır.
Allah aşkına.
Allah.
Sana sağ
Oh.
Aa.
A few moments later.
Ah, oh.
Şahap. Arabada bilseydin salak.
Lan.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
5 minutes later.
La 20 gidiyorum. La 20 gidiyorum.
Ya nerede ben göremiyorum.
Yine.
Orada orada.
Ama ben de.
Yasin
Hayır yapma. Yapma. Hayır. Hayır ben polis olacağım hayır. Hayır. Yapma. Geçmem lazım o sınavı. Hot teacher. Stepmom. I'm stuck. Arkada.
Dikkat et.
Koştuğunuzda açarım.
Bir dur aç. Aç.
Göklerde kartal gibiydi.
Biraz fazla yoğun.
Ya gene.
Ya. Ya ne diyor?
Sen ne diyorsun?
Ya.